Şimdi cevizlerimizin üstünü toprakla örtüyoruz.
Kestik.
Anne ellerim kirlendi.
Hadi yıkayalım.
Anne sular neden akmıyor?
Çünkü oğlum sularımız tükendi.
Anne kedimiz Portakal'ın suyu bitmiş.
Çünkü sular tükendi oğlum.
Anne tavuklarımızın suyu bitmiş.
Çünkü sular tükendi oğlum.
Anne su yok.
Çünkü sular tükendi oğlum.
Anne çok susadım. Bu kadar mı suyumuz kaldı?
Evet oğlum, çünkü sularımız tükendi.
Ben suyumuzun neden tükendiğini biliyorum galiba.
Oğlum suyu boşa harcama.
Bir şey olmaz anne.
Oğlum ellerini yıkarken suyu boşa harcama.
Bir şey olmaz anne. Pisi pisi.
Oğlum suyu kapa.
Gerek yok anne.
Oğlum tavukların suyu doldu, yerine götür.
Ayranımı isteyip getiririm anne.
Oğlum suyu kapa.
Gerek yok anne. Su hayattır. Suyu boşa harcamayalım, geleceğimizi koruyalım.